Bir zamanlar bir adamın biri bir kalyon inşa etmiş. İçini tayfalarla doldurmuş. Akdeniz'den Karadeniz'e doğru yola koyulmuş. Su almak için bir köyde durduğunda 4-5 erkek çocuğunun oyun oynadığını görmüş. Çocuklardan biri Dazlak'mış. Adam çocuğa su nerede diye seslenmiş. DAZLAK çocuk adamı suya götürmüş. Adam suyunu aldıktan sonra çocuğa sormuş. Benimle gelir misin? Gelirim ama bir annem var. O zaman annene gidelim. Gitmişler. Oğlunu bana verir misin? Veririm. Kaptan bir aylık maaşı ödeyerek delikanlıyı yanına almış. Demir alıp yola çıkmışlar. Daha büyük bir köye vardıklarında su bulmak için karaya çıkmışlar. Kralın oğlu yürüyüşe çıktığında bir dervişin bir kız portresi sattığını görmüş. Genç adam bu portreyi almış. Çok güzelmiş. Kızın babası 7 yıldır o portre üzerinde çalışıyormuş. Kralın oğlu resmi çeşmenin başına koymuş. Ve su içmeye gelenlerden biri ben bu kızı gördüm diyecek diye düşünmüş. Kaptan kıyıya yanaşıp su almaya gitmiş. Gözlerini kaldırınca portreyi görmüş. Nasıl bir güzellik bu demiş. Yeniden tekneye dönerek tayfasına orada bir güzel var. Daha önce hiç böyle bir güzellik görmedim demiş. DAZLAK bir gidip bakayım demiş. DAZLAK çeşmenin başına varıp da portreyi görür görmez kahkahalara boğulmuş. Dervişin kızı bu. Onu nasıl bulmuşlar ki? Sözünü bitirmesine kalmadan yakalayıp saraya götürmüşler. DAZLAK yakalanır yakalanmaz aklını yitirmiş. 2 gün sonra adamlar tekrar gelmiş. O kızı tanıyor musun? Tanımak mı? Biz birlikte büyüdük. Annesi öldü. Hem onu hem beni emzirmişti. Padişahın karşısına çıkacaksın. Korkma. Oğlunu padişahın karşısına çıkarmışlar. Bu kızı tanıyor musun delikanlı? Tanıyorum, birlikte büyüdük. Onu buraya getirir misin? Getiririm. Bana yaldızlı bir kalyon yapın. Yanıma 20 müzisyen verin. Bırakın oğlunuz da benimle gelsin. Ne yaparsam yapayım kimse bana itiraz etmesin. O zaman giderim. Gidip dönmem 7 yıl sürer. Yanlarına 7 yıl yetecek azık ve su alıp yola koyulmuşlar. Genç kızın ülkesine varmışlar. Şafak sökerken DAZLAK kalyonu kızın evine yanaştırmış. Ev denize çok yakınmış. DAZLAK ben çıkıp güverteye bir bakacağım. Sakın hiçbiriniz kendinizi göstermeyin demiş. Sonra yukarı çıkıp güverteyi arşınlamaya başlamış. Dervişin kızı uykusundan uyanmış. Güneş artık hem kalyonu hem de evi aydınlatıyormuş. Kız dışarı çıkıp gözlerini ovuşturmuş.
Bir aşağı bir yukarı yürüyen adamı görmüş. Başını biraz uzatınca bizim Dazlak'ı fark etmiş. Hemen tanımış. Ne arıyorsun burada? Senin için geldim. Seni görmeye. Çok uzun zaman oldu. Tekneye gelsene. Baban nereye gitti? Babamın benim portremi yaptığını bilmiyor musun? Onu satmaya gitti. Birkaç gün içinde gelmesini bekliyorum. Yanıma gel de biraz konuşalım. Kız üzerini değiştirmeye gidince DAZLAK da tayfasıyla konuşmaya gitmiş. İyice gizlenin. Kimse görünmesin. Ben kızı kameraya götürünce ipleri çözün. Kız kameraya girmiş. Oturup konuşmaya başlamışlar. Kalyon da yola çıkmış. DAZLAK kralın oğlunu gizlice içeri getirmiş. Bu da kim demiş kız. Ben gidiyorum. Delirdin mi kardeşim? Gel biraz şeker yiyelim. Birkaç şeker vererek kızın kendisinden geçmesini sağlamışlar. Biraz müzik çalalım sana demiş DAZLAK. Dışarı çıkıp müzisyenleri getirmiş. Çalmaya başlamışlar. Kız kalkıp gitmeliyim, babam gelecek demiş. Biraz daha otur, bırak çalsınlar. Müzisyenler çalmaya devam etmiş ve kız kalyonun yola çıktığını fark etmemiş. Daha sonra kız tekrar artık gidiyorum demiş. Güverteye çıktığında bir bakmış ki evi uzaklarda. Ah kardeşim, ne yaptın sen bana? Ne mi yaptım? Yanında oturan adam padişahın oğlu. Ben de onun adına seni almaya geldim. Kız ağlamaya başlamış. Ne yapayım ben? Kendimi denize mi atayım? Ama hayır. Ama hayır. Gidip şehzadenin yanına oturmuş. Müzik, yiyecek, içecek gırlaymış. DAZLAK yukarıda bir başına oturuyormuş. Kaptanmış ne de olsa. Diğerleri yiyip içerken o görev yerinden dışarı bir adım bile atmamış. Karaya yanaşmaları 2 ya da 3 gün sürmüş. Bir sabah şafak sökerken 3 kuş kalyonun üstüne tünemiş. Oğlanın yanında kimse yokmuş. Kuşlar konuşmaya başlamış. Kuş, ah sevgili kuş. O da ne öyle? Dervişin kızı, şehzadeyle birlikte yiyip içiyor. Başlarına gelecek felaketten haberi bile yok. Ne olacak diye sormuş diğer kuşlar. Varır varmaz onları almaya küçük bir tekne gelecek. Tekne alabora olacak ve dervişin kızıyla şehzade boğulacak. Bunu her kim duyar da başkasına anlatırsa dizleri taş kesilecek. DAZLAK konuşulanları dinlerken yalnızmış. Ertesi sabah erkenden kuşlar yeniden gelmiş. Konuşmaya başlamışlar. Ah kuş, sevgili kuş, o da ne öyle? Dervişin kızı şehzadeyle birlikte yiyip içiyor. Başlarına gelecek felaketten haberleri yok. Kıyıya varıp da kapıdan geçtikleri anda kapı paramparça olacak. Üstlerine yıkılıp onları öldürecek. Bunu her kim duyar da başkasına anlatırsa sırtı taşa dönecek.
Şafak sökerken kuşlar tekrar gelmiş. Ah kuş, sevgili kuş, o da ne öyle? Dervişin kızı şehzadeyle birlikte yiyip içiyor. Başına gelecek felaketten haberi bile yok. Ne olacak diye sormuş diğer kuşlar. Evlendikleri gece yedi başlı ejderha çıkıp gelecek ve şehzadeyle dervişin kızını bir çırpıda yutacak. Bunu her kim duyar da başkasına söylerse başı taşa dönecek. DAZLAK kendi kendine hiçbir teknenin yaklaşmasına izin vermeyeceğim demiş. Ayağa kalkıp karşı tarafa bakınca genç kızı almaya gelen birkaç tekne görmüş. Tekne istemem. Hemen yelkenleri açmış. Kalyon hızlanarak ilerlemeye başlamış. Herkes onu izliyormuş. Hey, kalyon karaya oturacak. Dokunmayın demiş padişah. Bırakın karaya otursun. DAZLAK gemiyi karaya oturtmuş. DAZLAK kızı almaya giderken kimse yaptıklarıma karışmasın dememiş miydim? Kimse karışmasın demiş. Kız da şehzadeyi alıp kapıya doğru ilerlemiş. Yıkın kapıyı. Yıkalım mı? Neden diye sormuşlar. Kimse karışmasın demedim mi ben? Hazırlanıp kapıyı yıkmışlar. Hep birlikte yukarı çıkmışlar. Yiyip içmiş, gülüp eğlenmişler. DAZLAK oğlanın içini kemiren bir kurt varmış. Gece çökmüş. Genç çiftin yatağını hazırlamışlar. DAZLAK, siz nerede uyuyacaksanız ben de orada uyuyacağım demiş. Gelinle damadın yanında uyuyamazsın, olmaz. Anlaşmamız nasıldı? Sen bilirsin. Hep birlikte odaya gidip uzanmışlar. DAZLAK kılıcını sımsıkı tutmuş. Başını yorganın altına saklamış. Gece yarısı ejderhanın geldiğini duymuş. Kılıcını çektiği gibi ejderhanın başlarını kesmiş. Hepsini yatağının altına saklamış. Şehzade uyanıp da Dazlak'ı elinde kılıçla görünce DAZLAK bizi öldürecek diye haykırmış. Babası gelip neden bağırıyorsun oğlum diye sorunca DAZLAK bizi öldürecek demiş şehzade. Dazlak'ı yakalayıp kollarını bağlamışlar. Şafak sökünce padişah Dazlak'ı huzuruna çağırmış. Neden öyle davrandın? 7 yıl boyunca yolculuk ederek kızı getirdin. Sonra da onları öldürmek istedin. Ne yapabilirdim ki? Sen oğlumu öldürmeye kalktın. Ben de seni öldüreceğim. Sen bilirsin. Oğlanın ellerini bağlayıp başını vurmaya götürmüşler. Yolda giderken DAZLAK kendi kendine kafamı kesecekler demiş. Ama anlatırsam da taşa dönerim. Hey, beni padişaha götürün. Ona söyleyecek bir çift sözüm var. Genç adamı padişaha götürmüşler. Neden geri getirdiniz? Size söyleyecek bir çift sözü varmış. Söyle bakalım delikanlı.
Dervişin kızını almaya giderken kalyonda tek başıma oturuyordum. Oğlunuz kızla birlikte yiyip içiyordu. Bir sabah 3 kuş gelip konuşmaya başladı. Ah kuş, sevgili kuş, o da ne öyle? Dervişin kızı şehzadeyle birlikte yiyip içiyor. Başına gelecek felaketten haberi bile yok. Bunu her kim duyar da bir başkasına söylerse dizleri taş keser dediler. Orada yalnızca ben vardım ve duydum. DAZLAK bunu söyler söylemez dizleri taş kesilmiş. Padişah genç adamın taş kesildiğini görünce, rica ederim daha fazla devam etme delikanlı demiş. Ama anlatacağım diye cevaplamış DAZLAK. Kapının hikayesini anlatmış ve sırtı da taş kesilmiş. Kuşlar üçüncü kez gelip konuşmaya başladılar. Ben de onları duydum. Zaten bu yüzden gelin ve damatla yatmak istedim. 7 başlı bir ejderha gelip onları yiyecek dediler. İnanmazsanız yatağın altına bakın. Odaya girip baktıklarında ejderhanın 7 başını görmüşler. Onu öldüren bendim. Oğlunuz kılıcı elimde görünce onları öldüreceğimi düşündü. Onlara gerçeği anlatamazdım. Bunları söyledikten sonra başı da taş kesilmiş. DAZLAK için bir mezar yaptırmışlar. Şehzade birden ayaklanarak yollara düşmüş. O benim için 7 yıl gezdi. Ben de onun için 7 yıl gezeceğim demiş. Şehzade yürümüş durmuş. Bir yerde bir su görünce birkaç yudum içip dinlenmek için uzanmış. DAZLAK rüyasına girmiş. Buradan bir avuç toprak al. Sonra mezarın üzerine serp. Şehzade bir süre daha uyumuş. Uyanır uyanmaz bir avuç toprak alıp mezarın başına dönmüş. Toprağı mezara serptiği gibi DAZLAK uyanmış. Mışıl mışıl uyumuşum demiş. Sen benim için 7 yıl dolaştın. Ben de senin için 7 yıl dolaştım demiş şehzade. Dazlak'ı alıp saraya götürmüş ve ona rütbe vermiş.